Şimdi bir parantez açalım. Üniversite adayları için tercih maratonu dün başladı. Kendilerine en uygun üniversiteyi seçecek adaylar bu süreçte ne yapmalı, nelere dikkat etmeli? Tüm bunları Üniversite Tercih Merkezi Direktörü Burak Kılanç'la konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, haberlerimizle bağlantılı olarak şuradan başlamakta fayda var. E, bu darbe girişim girişimi süreciyle beraber kapatılan okullar var. Bunların arasında on beşte üniversite söz konusu. Şimdi acaba bu e, tercihleri nasıl etkiler?
Evet.
E, doğrudan bir düz mantıkla acaba açıkta kalan öğrencilerin sayısı artar mı?
Şimdi şöyle söyleyelim, yirmi sekiz Temmuz'da günün geç saatlerinde Ö S Y M yeni tercih kılavuzunu yayınladı. Ya da tam ismiyle Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu. Adaylar bekliyorlardı. Burada net bir şekilde gördük ki on beş tane üniversite kapatılmış durumda ve bunların kontenjanları da başka hiçbir yere dağıtılmamış durumda. Yani baktığımızda şöyle ben bir hesap ettim. on üç bin yüz elli bir kontenjanlık bir azalma var. Bu on üç bin yüz elli bir kontenjan azalmasının büyük çoğunluğu lisans programlarında, işte dokuz bin yüz kırk sekiz, dört bin üçte ön lisanslı, yani meslek yüksekokulu programlarında. Ha, bu ne kadarlık bir kayıp, büyük bir kayıp mı diye düşünecek olabilirsiniz ama baktığımızda hani Türkiye'de bu sene öğrenci alacak lisans programlarının e, toplam kontenjanında bu yaklaşık yüzde ikilik bir kayba denk geliyor. Ön lisansta ise yüzde birlik bir e, kayba denk geliyor. Onun için hani o kadar endişe etmeye gerek yok. Ancak tabii bu kapanan on beş üniversitedeki tıp ve hukuk fakültelerindeki tam burslu kontenjanlar özellikle tıp ve hukuk hedefleyenler için biraz endişe doğurdu. Hı hı. Onlarla ilgili de sayıları çıkarttık. Bakın e, kapatılan üniversitelerdeki tıp kontenjanları üç yüz altmış beş. Bunların sadece otuz yedi tanesi tam burslu kontenjanlarda, yani yüksek puan segmentinde, öyle söyleyelim. Hukuklarda beş yüz doksan kontenjan kaybı var. altmış tanesi tam burslu segmentte. Psikolojide dört yüz seksen beş kontenjan kaybı, kırk dokuzu tam burslu segmentte. Öyle olduğu için baktığımızda evet mutlaka Ee, özellikle popüler bölümlerde biraz yukarıya doğru başarı sıralarında bir hareketlenme olacaktır ama bu çok da korkulacak boyutta değil gördüğünüz gibi. Onun için pratikte büyük bir etkisinin olacağını e, beklemesin adaylar. Sanki bir şey olmamış gibi mutlaka tercihlerini sürdürsünler.
Tıp ve hukuk isteyenler de dahil.
Tıp ve hukuk isteyenler de dahil ama hani tam böyle e, ne diyelim hani başarı sırası geçen sene oraya giren son başarı sırasıyla birebir örtüşenlerde ufak tefek bazı hayal kırıklıkları yaşayabilirler. Bunu beklesinler ama çok büyük oranda bir kayıp olmayacaktır. Öyle söyleyelim.
Bu durumda başka üniversitedeki kontenjanların artması mümkün mü?
Ee, bununla ilgili de e, net açıklama geldi. Ö S Y M dedi ki biz on sekiz Temmuz'da bir kılavuz yayınlanmıştı. Sonra biliyorsunuz bu kapatma olayları gerçekleşti. on sekiz Temmuz'da yayınlanan kontenjanla yirmi sekizinde yayınlanan arasında e, bu anlamda bir farklılık olmadığı ilan edildi. Yani kontenjanlarda diğer üniversitelerin kontenjanlarında bir artma söz konusu değil. Kapatılan üniversitelerin kontenjanları kaymamış durumda.
Şimdi bir de şu açıdan bakılabilir. Kapanan üniversiteler, vakıf üniversiteleri, özel üniversiteler. Biliyoruz ki oradaki öğrencilerin kaydı da devlet üniversitelerine aktarılanlar var çoğunlukla.
Evet.
E, bu durum acaba hali hazırda zaten devlet üniversitesinde okuyan öğrencilerle ilgili bir hoşnutsuzluk yaratır mı?
Şimdi özetleyecek olursak e, bu kapatılan on beş üniversitede halihazırda okumakta olan öğrenciler ne olacak diye merak ediliyordu. YÖK bununla ilgili bir düzenleme yapacağını ilan etmişti. Dün bununla ilgili bir açıklama geldi ve e, neredeyse tamamı devlet üniversitelerine transfer olmuş durumda, yerleşmiş durumda. E, şimdi tabii sosyal medyada takip ettiğimiz kadarıyla bu işte o transferin gerçekleştiği devlet üniversitelerindeki öğrencilerde bir rahatsızlık yarattı. Ya işte bizden daha düşük puan almış kişiler geliyor vesaire gibi. Ee, yani bu konuda esasında çok da fazla e, tartışmamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ülkemiz gerçekten çok olağanüstü bir süreç yaşıyor. Bu olağanüstü süreçte böyle şeyler çözüm üretme anlamında e, olacaktır. Ve bunu da ülkemizin hani içinden geçtiği süreçten bir an önce çıkması, normalleşmesi anlamında e, bir şekilde kabul etmek durumundayız. Yani ülkemiz il bazında, tabii il bazında bir il bazında bir şey gözetildi.
Bu yapılırken ama e, aynı şehir gözetilmiş değil mi?
İl, baz, il bazında bir yerleştirme gözetildi. Ülkemiz bence on beş Temmuz'da çok büyük bir e, sınavdan geçti, başarıyla geçti. Burada çok büyük bir sağduyu gösterildi. E, bu öğrencilerin de devlet üniversitesine geçmesi noktasında da ben orada okuyan öğrencilerimizi bu sağduyuyla, bu toleransla yaklaşacaklarına eminim.
Peki. E, bu bölümü o zaman kapatalım ve geçelim tercih listesini hazırlarken nelere dikkat etmemiz lazım?
Ha, okey. Evet, hayat, hayat devam ediyor.
Mühim sorusuna. Evet.
Evet, hayat devam ediyor. Çünkü hani üç aşağı beş yukarı geçmiş seneki istatistiklere baktığımızda bir buçuk milyon kişi tercih kullanacak. İşte ailesi, yakını, dostu falan baktığımızda bir on milyon kişinin de esasında gelecekle ilgili hayatının odak noktası bu. Ülkemizin tabii öncelikleri farklı olmakla birlikte eğitim süreci devam ediyor. Şimdi tercihlerle ilgili biliyorsunuz biz e, ne yaparız tercihlerde? Hep e, bu seneki başarı sıramızı hedeflediğimiz üniversitelerin geçen sene son giren başarı sırasıyla, o öğrencinin başarı sırasıyla kıyaslayıp bir fikir edinmeye çalışırız. Bu anlamda e, bu sene çok çok büyük bir farklılık yok. Yani bu seneyle geçen seneyi kıyaslama noktasında adayların başarı sıralarına güveniyor olması gerekiyor. E, puanlarla ilgili bir tabii her zaman sorulan soru, puana mı bakacağım, başarı sırama mı bakacağım? Çok çok önemli, hemen söyleyelim, başarı sırası. E, vaktimiz dar olduğu için uzun uzun anlatmıyorum ama başarı sırası, hani bununla ilgili çok fazla düşünmesinler, başarı sırasına bakacaklar.
Bu sorunun cevabı net diyorsunuz.
Net, nettir, puanı değil, başarı sırasına bakılacak.
Puana değil.
Şimdi e, başarı sırasına bakarken şöyle bir soru geliyor. Puan türü değişen bir takım bölümler var. T M ikiden T M üçe geçen, T S birden T S ikiye geçen bölümler oldu. Bunların da sayısı az değil. Öyle olduğu için ne yapacağız, nereye bakacağız? Kılavuzda genel prensip olarak yıllardan beri puan türü değişen bölümlerin bir önceki geç, yani geçen seneki taban başarı sırası verilmez.
E, ancak YÖK'ün YÖK Atlas çalışmasında geçen sene eski puan türündeki başarı sıraları verilmiş durumda. Adaylar YÖK Atlas'ı kullanarak bir fikir edinebilirler. Ve yapılan çalışmalar şunu gösteriyor ki geçen sene örneğin T M ikiden T M üçe geçen bir bölümün T M iki değil de T M üç başarı sıraları eğer hesaplanmış olsaydı tavan başarı sıraları arada çok büyük bir fark yok. Öyle olduğu için geçen seneki başarı sıraları iyi bir fikir verecektir. Buna güvenerek bakabilir adaylar. Bu senenin esasında önemli sıcak konularından bir tanesi ek puan uygulamasındaki farklılık. Biliyorsunuz ek puan kaldırıldı ama belli bir dönemden önce mezun olanlarda hala ek puan uygulaması var. Ek puanla tercih nasıl yapılacak diye bir soru işareti vardı kafalarda. Ee, ÖSYM iki gün evvel buna bir e, yanıt verdi. ÖSYM'nin web sitesinde şu anda adaylar girsinler, baksınlar. Sol üst tarafta bir tane iki bin on altı ÖSYS butonu vardır, tıklasınlar. Duyurular kısmında ek puanla tercih yapma hakkı olanların yanlış yapmamak için nasıl davranması gerektiği ile ilgili örnekli açıklamalar var. Ona baksınlar, çok çok önemli. Ee, bunun dışında tabii bu sene sınavsız e, geçiş uygulamasının son senesi olmasıyla ilgili bir beklenti var. Bununla ilgili bir takım hani tartışmalar oldu, hatta kanun hazırlıkları vesaireler de yapıldı. Ama tabii gündemimiz değişti. Bakalım ne zaman gerçekleşecek ama beklentimiz önümüzdeki sene sınavsız geçişin olmaması. Öyle olduğu için sınavsız geçiş hakkı olan meslek lisesi mezunlarının da bu hakkı bu sene ciddiyetle düşünüp kullanmaları gerektiğini e, söyleyebiliriz. Sınavsız geçiş anlamında da e, bu önemli uyarıyı e, söyleyelim.
Hı hı.
Tabii son günler biliyorsunuz e, resmi olarak tercih listesini Ankara'ya bildirme e, zamanı yirmi altısında başlayacaktı. Ötelendi, yirmi dokuzunda başladı. Dün başladı ve üç Ağustos'ta yirmi üç elli dokuzda bitecek. E, adaylar e, ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine girecekler. A I S nokta O S Y M nokta gov nokta T R. Burada kendi T C kimlik numaraları ve hiç kimseye söylememeleri gereken kişisel şifreleriyle oraya girecekler. Orada tercihlerini Ankara'ya bildirecekler. yirmi dört tercih kullanma hakları var. E, bildirdikten sonra mutlaka bildirilmiştir diye ekran uyarısını görmeleri gerekiyor ve mümkünse bir yazıcı çıktısı almaları gerekiyor. üç Ağustos saat yirmi üç elli dokuza kadar yaptığınız tercihleri girip orada güncelleyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Ama üç Ağustos yirmi üç elli dokuzdan sonra bir daha güncelleme şansınız yok.
Son kaydettiğiniz orada kalacak, evet.
İşte onun için de şifrenizi kimseye vermeyin diye söylüyoruz. Yani hani verirsiniz, birisi girip sizin adınıza değiştirebilir. Yani bu çok riskli. Hani siz bankacılık işleminde verir misiniz şifrenizi kimseye vermezsiniz. Öyle olduğu için hani ÖSYM ile ilgili olan işlemlerde şifrenizi kimseye vermemeniz gerekiyor. Bu gerçekten çok çok önemli. Ee, bu arada tabii tercih sisteminin çok akıllı bir tercih sistemi olduğunu da söylemekte fayda var. Yani sizin aldığınız puanlar itibariyle barajları geçip geçmemenizle ilgili bir takım haklarınız eğer yoksa zaten hani tercih ettiğiniz zaman o bölümü bir dakika sizin yeter puanınız yok, buraya e, bu tercihte bulunamazsınız diye söylüyor. Ha, yeri gelmişken bu senenin önemli farklarından bir tanesini de söyleyelim. Bu sene E, geçen seneye ek olarak mimarlık ve mühendislik bölümlerinde de taban başarı sırası şartı geldi. Mimar olabilmek için ilk iki yüz bin içinde olmanız gerekiyor M F dört puan türünde. E, mühendis olmanız için de ilk iki yüz kırk bin içinde olmanız gerekiyor. E, bunun bir istisnası var. Orman, su ürünleri ve e, ziraat fakültelerindeki mühendislik programlarında bu şart yok. Ama e, özellikle işte M F dörtte, M F puan türlerinde iki yüz kırk binin gerisinde kalmış olan adaylar için şu anda ben hani biraz tabii e, pek çok adayla da görüşüyoruz, karşılaşıyoruz bu aralarda. E, bir kara tablo var gibi gözüküyor ama hiç üzülmesinler. E, yani yapmış olduğum hesaplamalara göre bir liste çıkartmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli iki yüz altmışa yakın esasında tercih edebilecekleri iki yüz kırk binin gerisinde kaldılarsa geçen sene var olup dol, dolmamış ya da dolmuş program var. E, bunları da iyi incelesinler, iyi baksınlar. Bu e, gerçekten önemli.
Hı hı. E, bu senenin değişiklikleri olarak puan türü değişikliğini not ettim. Ek puan uygulamasını not ettim. Mimarlık mühendislik konusunu son söz ettiğiniz konuyu not ettim. Bir de bazı bölümlerin özel e, koşulları var. Eklemek istediğiniz bir nokta var mı?
Evet, özel koşullar önemli tabii ki.
Onlar neler?
Ee, şimdi kılavuzda baktığımız zaman e, böyle işte tablolar vardır. Tablo üç, tablo dört. Her bir satırda da tercih edilebilecek bir tane program vardır. Yani işte örneğin işte Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi ikinci öğretim bütün detayları yazar. En sonda da özel koşullar diye bir kısım vardır. Kılavuza gidip o özel koşullardaki numaralı paragraflara bakmanız gerekir. Orası ile ilgili fırsatları ya da bir takım şartları tarif eden orada kurallar vardır. Şimdi kılavuz tabii hani basacak olursanız böyle bayağı kalın ve sıkıcı bir doküman. Ama şansımız var ki gerek ÖSYM'nin gerekse YÖK'ün, YÖK Atlas çalışmasında bir tıkla bütün bu şartları görebiliyorsunuz. Adayların bu özel şartlara dikkat etmesi gerekiyor. Bakın dediğim gibi bunlar bir takım özel şartları barındırdığı gibi bir takım fırsatları da orada anlatıyordur. Ee, örneğin bir takım vakıf üniversiteleri bir takım tercih listelerindeki yer alma pozisyonlarına göre ek burslar, indirimler vermektedir. Ya da bazı bölümler bir takım sağlık raporları istemektedir. Yani siz mesela bir şekilde o özel koşulu dikkat etmeden tercihte bulundunuz. Bu durumda hani tamam yerleştim diyorsunuz ama gittiğinizde sizden bir sağlık raporu isteyecekler. Bu eksiğiniz varsa ya zaman kaybedersiniz iyi ihtimalle kayıt için ya da eğer o şartı yerine getirmiyorsanız bir şekilde geçerli olmaz. Çünkü kılavuzda aynen öyle, zaten çok net söylüyor yani özel şartlardaki şartı yerine getirmiyorsanız hani yerleştirirseniz de böyle bir hak elde edemezsiniz diye kılavuzda açık açık söylenmektedir.
Üstelik de bu yazılıyordu derler. Yazılmıştı derler. Evet.
Onun için özel şartları da dikkat etmek gerekiyor.
Meslek lisesi mezunlarının sınavsız geçiş hakkı önümüzdeki seneye kalacak mı?
Dediğim gibi şimdi bununla ilgili bir hazırlık var. E, medyadan da takip ettik. İşte Milli Eğitim Bakanlığı'nın YÖK'ün yapmış olduğu bir takım açıklamalar oldu. E, bir torba kanun diye söyleyebileceğimiz kanunun sonuna eklenecek bir iki tane maddeyle e, ki hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin web sitesine girsin ilgililer, baksınlar, orada tutanaklarda da var, e, işte yasa tasarılarında da var.
E, sınavsız geçişin kalkmasıyla ilgili e, bir hazırlık var.
Bu iş hızlıydı da belki bu yaşadığımız olaylar yüzünden biraz.
Evet, çok büyük bir ihtimalle biraz hani ötelenmiş olabilir ama beklentimiz önümüzdeki sene sınavsız geçişin olmaması yönünde.
Evet.
E, ben bunu da çok yanlış bir hani üniversite camiasından birisi olarak söyleyeyim. E, meslek lisesi mezunlarına siz sınavsız geçiş hakkı verdiğinizde insanlar tabii insan doğasıdır. Hani benim zaten böyle bir hakkım var deyince çok fazla çalışmıyorlar. Öyle olduğu için hani meslek lisesi mezunu olup da üniversitede gelen ön lisans öğrencilerinin maalesef lisedeki temel bilgileri almadığını hep söylüyordu e, akademik çevre. E, bu anlamda artık e, sınavsız geçiş kalktığında meslek lisesi mezunları da Y G S'ye girecekler. Y G S'deki baraj puanı ki şu andaki baraj puanı yüz ellidir.
Evet.
Onu aşmaları gerekecek ama e, Seda Hanım yüz elli puan da on üzerinden bir virgül yirmi beş almak demektir. Yani yüz üzerinden on iki buçukluk başarıya karşılık gelmektedir. E, üniversite okuyacak bir meslek lisesi mezunu da lütfetsin yüzde on iki buçuk bir hani akademik başarıyı göstersin. Hani bunu beklemek de ben üniversite hocalarının doğal hakkıdır diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi e, puanın e, çok da önemli olmadığını başlarken söylediniz ama sıralamada, sıralama yaparken özellikle neye dikkat edeceğiz öyleyse?
Neye dikkat edeceğiz? Şimdi sıralamada neye dikkat edeceğiz? Ee, şöyle söyleyelim. Şimdi bizim e, düz hesap olsun diye ben yıllardır hep on bin e, örneğini veririm. İşte efendim ben T M bir puan türünde on bininci oldum. E, hedeflemiş olduğum bir işletme bölümü var. İşletme bölümüne baktım. İşte kılavuzda geçen sene alan son kişi, e, giren oraya son kişi sekiz bininci sırada. Ben diyorum ki işte ben geçen sene bu başarı sıramda orayı tercih etmişseydim son kişinin arkasında kalmışım, giremem. Bir başka bölüm var on üç binde kapatmış. Aa, ben oraya girebilirmişim. Yani böyle bir fikir e, ediniyorum. Şimdi bu seneyle geçen seneyi kıyaslarken tabii şeye de bakmak lazım. Bu sene mesela oranın kontenjanı yirmi, geçen sene orası on yedi ise demek ki kontenjan artışı var. Birazcık daha başarı sırası geriye doğru kayabilir. Ya da kontenjan azaldıysa geçen seneye göre başarı sırası yukarıya çıkabilir diye bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Ama prensip olarak şöyle söyleyelim. İşte ben on birinci sıradayken, e, sıradaysam eğer e, ne kadar yukarıya gideyim? İstediğin kadar yukarıya git arkadaşım diye söyleriz biz adaylara. Yukarıya doğru git ama bil ki hani ancak kendi başarı sırandan eğer geçen seneki gibi bir tercih davranışı olursa artı eksi yüzde on on beşlik bir bantta yerleşirsin. Öyle olduğu için istediğin kadar yukarıya git ama arkaya doğru gidip sırtını sağlama alman lazım. Bu sene için özel söylüyoruz, yüzde seksen yüzde yüze kadar geriye gitmek doğrusu olacaktır. Bir de Ankara'daki bilgisayar bir adayın tercih listesi, Seda Hanım bir tercih yaptı, yirmi dört tercih kullandı, tercih listesini Ankara'ya bildirdi. Oradaki bilgisayar aldı. Nasıl işleme alıyor? Bakıyor bir, oradaki o andaki arz talep meselesi, başarı sırasını diğer adaylarla kıyaslıyor, bakıyor yerleşti mi? Olmadı. iki, üç, dört, beş aşağıya doğru gidiyor. sekizinci tercihe geldi, yerleştiyse eğer Seda Hanım oraya yerleştiriyor. dokuz ve altındaki tercihleri işleme almıyor. Bir başka ifadeyle öldürüyor. Hani ölü tercih vesaire denir ya, öldürüyor, işleme almıyor. Öyle olduğu için hani bizim e, öyle bir e, tercih listesi yapmamız gerekiyor ki bir kendi başarı sıramızdan gerideki bölümlere yer verelim, sırtımızı sağlama alalım, açıkta kalmayalım.
Bu garantiyi yaptıktan sonra da istediğimiz sırayla sıralayalım. Bu sıralı işlemde nereye takılırsak aşağıya takılmadık diye daha fazla üzülmeyelim. Yani e, on sene önce ben bunları anlatırken biraz zorlanıyordum ama artık gençlere anlatmak daha kolay. Çünkü herkes işte akıllı telefonlarında müzik dinliyor. İşte çeşitli müzik kanalları var biliyorsunuz, üye oluyorsunuz. Ondan sonra işte oraya da bir favori listesi yapıyorsunuz.
Evet.
Hangisini daha önce dinlemek istiyorsanız yukarıya alıyorsunuz. Ya bu kadar basit işte, hani burada sıralı işlem yapılıyor.
Doğru.
Yani e, başarı sıranıza göre e, öndeki inşallah girerim, inşallah rüzgar arkamdan eser de girerim diye ümit ettiğiniz bölümlere yer ver, verdiğiniz gibi mesela işte yirmi dört hakkınızda on beş tanesini kullandınız. E, dokuz tanesinde kendi ve arkaya doğru e, sırtınızı sağlam alacak şekilde başka daha düşük başarı sırasında yer verdikten sonra bunları attınız sepete. Hangisini daha önce dinlemek istiyorsanız, hangisini daha önce bilgisayar dikkate alsın da size oraya yerleştirsin istiyorsanız o istek sırasına dizdiğinizde bu işin e, hani mekanik tarafını atlatmış oluyorsunuz. Tabii adayların o tercih listesine atacağı, o favori listesine atacağı e, bölümleri çok isabetli seçmesi gerekiyor. Eğer siz oraya attınız, bir yere yerleştiniz, sonra da baktınız, aa işte ben mutlu olmayacağım oraya e, dediniz. Bir defa bir cezayla karşılaşıyorsunuz. Eğer siz tercih yapıp da bir yere yerleşirseniz, açıkta kalmazsanız, bir yere yerleşirseniz bir sonraki sene sınava girdiğinizde okuldan gelen puanınız yarı yarıya düşüyor. Örnek verelim. Okuldan gelen puan diploma notun, diploma notunuzun yüzde altmışıdır. Diploma notunuz doksan olsun, elli dört puan kazanırsınız. E, bu sene yerleştiyseniz seneye sınava girdiğinizde elli dört değil yirmi yedi puan alırsınız. Bu da sınava işte nereden baksanız herhalde bir on on iki net geriden başlamak demektir. Öyle olduğu için hani adaylar tercih listelerini atacakları her bölüme gerçekten çok emin olsunlar bölümden. Okumak istediklerinden emin olsunlar ki eğer yerleşirlerse yarın öbür gün pişman olmasınlar. Buna dikkat ediliyor mu? Dikkat edilmiyor. Geçen sene üniversitede olan tam yedi yüz seksen bin kişi vardı Türkiye genelinde örgün. Açık öğretim bir tarafa bırakıyorum. yedi yüz seksen bin kişiden tam yüz bir bini üniversiteyi kazandığı halde gidip kesin kayıt yaptırmadı. Yani anlamakta güçlük çekiyorum. Çeşitli yerlerde konuştuğumda da hep söylüyorum. Bu çok güzel bir master tezi konusudur. E, çünkü şu anda bir takım fikirler yürütebiliyoruz. Yani yüz bir bin kişi üniversitede olup niye kaydı, kaydı olmuyor? Yani bu pek çok alanda güzel bir master tezi olacak şekilde şekillendirilip çalışılabilir. Çalışılsın lütfen. Seneye inşallah çalışır, ona göre konuşuruz. Ama böyle bir realite var. Demek ki biz doğru tercih yapmıyoruz.
Şeyler yok mu peki bu durumda? Gayet idealist olup bu, bu puanın yarı yarıya düşmesini göze almayıp da sadece istediği bölümleri yazıp ama çok az tercih yapan öğrenciler?
E var tabii, yani Türkiye'de dediğim gibi yirmi dört tercih değil, ortalamada on yedi tane tercih kullanılıyor. Hatta puanı yüksek olanlara baktığımızda daha da az tercih kullanılıyor ama şunu anlamak güç.
Ortalama on yedi.
Yani şimdi siz mesela beklediğiniz bir puan aralığında değilsiniz. Başarı sırası elde edemediniz. İdealleriniz vardı. Tamam, bırakayım ben seneye tekrar gireyim. Bu saygı duyulacak bir şey ama tercih yapıp bir yere yerleşip esasında birinin hakkını da alıp Ondan sonra ben oraya gitmeyeceğim diye mızıkçılık yapmak bana çok e, doğru gelmiyor açıkçası. Demek ki daha baştan işe ciddi bir şekilde eğilmemiş, e, doğru bir tercih yapmamış, bilinçli tercih yapmamış.
Doldurmak için doldurmamak gerekiyor. Eğer gitmeyeceğinizi düşünüyorsanız oraya yazmayın diyorsunuz.
Ama bu sene doldurmamakta fayda var. Ama şurası bir gerçek ki, şurası bir gerçek ki bu sene adaylar gerçekten çok şanslı. Neden? Çünkü YÖK'ün güzel bir çalışması var. YÖK Atlas on Mart'ta yayına girdi. YÖK Atlas e, olağanüstü bir e, tercih e, danışma platformu oldu. E, Türkiye'de şu anda tercih, yani en son işte basın açıklamalarında hani bir milyon kişiyi geçmişti ulaştığı ile ilgili.
Çok kişiye ulaştı mı?
Yani öyle biliyoruz. Ama hani şöyle söyleyeyim, şu anda siz tercih yapacağınız her bir bölümle ilgili gidip YÖK Atlas'tan geçen sene oraya kaç kişi girmiş, hangi liselerden girmiş, hangi illerden gelmiş, okul birincisi var mı, kaç tane okul birincisi var, bunlar tercihlerinde hangi bölümlere, hangi mesleklere yer vermişlerden tutun. Erasmus'ta kaç kişi gelmiş gitmiş, yatay geçişte kaç kişi kaçmış, kaç kişi gelmiş. Hani bunun gibi o kadar detaylı bilgilere orada ulaşıyorsunuz ki, yani bir başka ifadeyle yani tercih döneminin hakkını vermek için bu, bu gibi kaynakları iyi kullanmak gerekiyor. Bu gibi kaynakların hakkını verip de iyi araştırma yapanlar da isabetli tercih yapıyorlar ve daha sonra mutlu oluyorlar.
Bir yandan e, her zaman çok e, tercih edilen, popüler olan bölümler var ve onların aslında karşılığı da var. E, daha sonra iş bulmada, mesleki anlamda. E, o, onlar mutlaka mühendisliklerle başlayan bölümlerdir diye tahmin ediyorum ama onun dışında böyle tavsiye edebileceğiniz yeni ve parlayan bölümler neler olabilir?
Hmm. Şimdi gene yani şu anda herhalde Türkiye'deki e, aday öğrenci kitlesinin davranışını en iyi modelleyen bilgiler YÖK Atlas'taki trafik bilgileri. Ben de YÖK'ün yapmış olduğu açıklamalardan hafızamda kaldığı kadarıyla paylaşayım. Çünkü onu açıklamışlardı. En çok incelenen bölümler e, tıp, diş hekimliği, hukuk, psikoloji, rehberlik, psikolojik danışmanlık gibi bölümler lisansta. Mühendislikler çok aşağıda geliyor. İlk mühendislikte yanlış hatırlamıyorsam bilgisayar mühendisliğiydi. İki yıllıklara gidiyorsunuz. İki yıllıklarda da e, işte tıba karşılık gelen sağlık alanındaki iki yıllıklar, işte anestezi, ilk acil yardım gibi bölümler var. Hukuka karşılık gelen adaleti görüyorsunuz. Rehberlik psikolojik danışmanlığa karşılık gelen işte okul öncesini görüyorsunuz. Ee, öyle olduğu için çocuk gelişimini görüyorsunuz. Öyle olduğu için hani baktığımızda Türkiye'de esasında gözde meslekleri YÖK Atlas'ın trafiklerinden de görmek mümkün.
Evet.
Ee, adayların bu anlamda YÖK'ün basın duyurularını takip etmelerini ben öneririm. Yani Türkiye'nin meslek eğilimlerini çok güzel bir şekilde ölçümlüyor. Ee, Türkiye'de en fazla mühendislik mimarlık alanında kontenjan var. Ee, onu şu anda baktığımızda eskiden T M bir'di ama T M iki almış durumda. T M iki takip ediyor. Ee, Hukuk. Seda Hanım, şöyle bir e, ayrım olduğunu ben şahsen söyleyebilirim. Adayların da meslek tercihlerinde bu bakış açısında e, dikkate almalarını önemsiyorum. E, benim gözümde meslekler ikiye ayrılıyor. E, icra edip hemen bir işte makbuz fatura karşılığında paranızı alabileceğiniz meslekler. Örnek tıp. Bir hekim olabilirsiniz işte. Fizyoterapi, psikoloji, hukuk. Bunlar çok gözde fakültede dikkat ederseniz bölümler. Neden?
Evet.
Çünkü hani herhangi bir yere bağlı kalmak durumunda değilsiniz. Hani mezun olduktan sonra, mesleğinizi icra ettikten sonra, hatta emekli olduktan sonra bu meslekte bir hemen işte fiş fatura, makbuz karşılığında hizmetinizi verip hani kazancını sağlama şansına sahipsiniz. Diğer tarafta da bir bordro, bir büyük organizasyonda kamu olabilir, özel olabilir, çalışacağınız ve bir hani ay sonunda maaşınızı alacağınız ya da belki, belki bir takım e, primlerle çalışabileceğiniz meslekler. E, ben şu işte hani bağımsız çalışılabilecek mesleklerin son yıllarda çok ciddi şekilde ön plana çıktığını görüyorum. Dediğim gibi hani bakın tıp, hukuk, diş hekimliği, e, psikoloji, rehberlik, psikolojik danışmanlık, bunların hepsi ön plana çıktı. Öğretmenliklerin e, yine öyle ya da böyle gözde olduğunu esasında görüyoruz. E, hem kutsal bir meslek hem e, bir anlamda eğitimin sürekliliği şart esas olduğundan dolayı mutlaka öğretmenlere ihtiyaç olacaktır. E, ancak tabii hani öğretmen adaylarında da şunu söylemekte fayda var. E, öğretmenlik bölümüne e, garanti bir kadro alırım diye girmek e, insanın kendisine de ihanettir. E, eğitim sektörüne de ihanettir. Yani öğretmenlik e, öyle e, ucundan tutularaktan yapılacak bir meslek değildir. Çok kutsal bir meslektir. O kutsiyetin de hakkını vermek gerekir. Onun için de bilinçli tercih etmiş olmak gerekir. Kaldı ki onu bir tarafa bırakalım. Devlet okullarındaki öğretmen ihtiyacının dışında biliyorsunuz özel okullarda da çok ciddi bir şu anda öğrenci artışı söz konusu. Zaten iki bin yirmi üç ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın koymuş olduğu özel okullaşma oranı hedefleri var. Özel okulların sayısı artacak. Özel eğitim kurumlarındaki öğretmen ihtiyacı da artacak. Özel eğitim kurumlarındaki öğretmenlerin de e, işverenlerinin öğretmenlerden beklediği nitelikler çok farklı. Onun için hani kendisini gerçekten çok iyi yetiştirmiş öğretmenlerin de ben gelecekte iş ve gelir e, endişesinin olmayacağını düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz bu e, tercih maratonunda ipuçları için Burak Kılanç.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olunuz.
Hemen ara verelim.